Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün reyhan şerbeti yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. İki demet böyle reyhan yıkadım. Bir çay bardağı toz şeker hazırladım. Bir karanfil, pardon, bir çubuk tarçın, birkaç tane karanfil yıkadım. Bir çay kaşığı da limon toz. Suyum kaynıyor. Limon tozu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Toz şeker ekleyelim. Biraz erisin içinde şekeri. Tarçın ekleyelim. Karanfil ekleyelim. Reyhan ekleyelim. Böyle iki üç dakika içinde kalsın yeterlidir. Rengini versin. Yeterlidir. Tam rengini vermiş. iki üç dakika böyle içinde bıraktım. Ben bunu şimdi soğumaya bırakacağım. Şerbetimiz soğudu. Her zaman böyle kırmızı oluyordu. Bu sefer rengi mor oldu. Böyle de çok lezzetli oldu. Değişik oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.